Ankara Valisi Vasip Şahin, Anafartalar Şehit Kamil Arslan Polis Merkezi Amirliği'nin açılışında yaptığı konuşmada son günlerde Ankara'da sahte içkiye bağlı ciddi ölüm olaylarının görüldüğünü belirterek bu durumun kendilerini derinden üzdüğünü ve daha fazla teyakkuz haline geçirdiğini dile getirdi. Sahte alkollü içecek üreterek vatandaşların hayatına kasteden kişilerle mücadelede kolluk kuvvetlerinin gece gündüz çalıştığını ve denetimlerini sürdürdüğünü kaydeden Şahin şunları söyledi.
Bu çalışmalar sonucunda yaklaşık 102 ton etil ve metil alkol ele geçirilmiştir. Bunların 62 tonu ilimiz dışındaki iki ilden, Düzce'den ve Konya'dan elde edilmiş. Bizim buradan devam eden operasyonlarımız bağlamında yine 40 küsür ton da ilimiz sınırlar dahilinde etil ve metil alkol ele geçirilmiştir. Tabii bizim için burada dikkat çekici ve çok üzücü olan şey ise maalesef bu sahte alkol kullanımına bağlı olarak 33 vatandaşımız vefat etmiştir. Şu anda da halihazırda 20 şahıs da 20 kişi de hastanelerimizde yoğun bakımda tedavi altındadır. Bu konuyla ilgili olarak hem kaçak alkol üretimi hem de satımı yapan 32 şahsa yönelik işlem yapılmış ve bunların 13'ü tutuklanmış, 17'si ise tutuklama talebiyle sevk edildikleri adli birimlerce adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Burada sizlerin basın mensuplarımızın aracılığıyla özellikle vatandaşlarımıza şunu tekrar ikaz etmek istiyorum. Ne olur alkolden uzak duralım. Zaten alkol hem sağlığımız hem kendi geleceğimiz açısından uygun olmayan, zararlı olan bir madde. Hele sahte alkol hayata kasteden bir madde. Dolayısıyla alkol kullanılmamasını ama kullanılacaksa da mutlaka yetkili satıcılardan ve bilinen yerlerden alınması. Aksi takdirde üzücü manzaralarla karşılaşmış oluyoruz.